Merhaba arkadaşlar, Zengo kanalıma hoş geldiniz. Abla YouTube kanalı açtın mı açtın mı diyordunuz. Evet arkadaşlar, bugün YouTube kanalını açtım. Hepiniz şu an hoş geldiniz. Size kısacası kendimi tanıtmak istiyorum. Adım Eylem, soyadım Şahin. Mesleğim yaşam koçluğu yapıyorum arkadaşlar. Nerede oturuyorum? Ankara'da oturuyorum. Hatta şey yapabiliriz ya, soru cevap yapabiliriz. Küçük böyle soru cevap şeklinde ilerleyebiliriz. O zaman başlayalım. <laughs>
O zaman ilk soruyu soruyorum.
Gelsin.
TikTok'a nasıl başladın?
TikTok'a nasıl başladım? Arkadaşlar bir gün YouTube videosu izliyordum. İş yerindeydim. Dedim ki bu ne ya? Sürekli TikTok reklamı, TikTok reklamı. Geçiştiriyorum, gene geliyor. Geçiştiriyorum, gene geliyor. Artık o kadar çok merak ettim ki bir dedim bir tıklayayım. Tıkladığım günden itibaren TikTok'tayım.
İkinci soruyu soruyorum o zaman.
<laughs> Sorabilirsiniz.
Kaç senedir TikTok kullanıyorsun?
Arkadaşlar tam bir buçuk senedir TikTok kullanıyorum. Hatta bir buçuk seneyi belki bir iki ay falan geçmiş olabilir. Yaklaşık iki seneye yaklaştı diyelim.
Peki TikTok'tan hiç sevgilin oldu mu?
Yani <laughs> gerçekten bu soruyu nasıl cevaplayacağım bilmiyorum.
Sormuşlar.
Ya çok da üzücü aslında. TikTok'tan hiç sevgilim olmadı arkadaşlar.
Dördüncü soruya devam ediyorum.
Hadi bakalım.
TikTok'ta kavga ettiğin birisi var mı?
TikTok'ta kavga ettiğim hiç kimse yok. Fakat benimle kavga etmeye çalışan o kadar çok kişi var ki. Ha diyeceksiniz ki Eylem Hanım siz cevap veriyor musunuz? Asla vermiyorum. Çünkü neden? Küçükler konuşur, büyükler konuşulur.
İsim vermek ister misin?
Hayır. <laughs>
Hmm. O zaman beşinci soruyla devam ediyorum.
Edelim.
TikTok'tan beğendiğin birisi var mı?
Ay, bu soru. Güzel bir soru aslında. Evet de diyemiyorum, hayır da diyemiyorum. Yani çok karışık bir duygu içerisindeyim. Evet desem olmaz, hayır desem hiç olmaz. Bence bu soruyu ilerleyen zamanda cevaplayacağım.
O zaman en merak edilen ve en çok sorular, sorulan sorulardan bir tane daha sorayım.
Hadi bakalım ya.
Kaç yaşındasın?
Evet arkadaşlar, bu soruya pas. Pas yani.
Neden?
Yani çünkü bu soruyu e, cevaplamam için önce yeterli sayıda abonemin olması gerekiyor. Çünkü bu soruyu o kadar çok kişi merak ediyor ki bence on bin abone olduktan sonra açıklamayı düşünüyorum.
Oo.
Evet.
O zaman sıra neydi?
Evet. Sıra neydi? İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz.
O zaman bir soru daha sorayım.
Tabii.
Takipçilerine ve fanlarına değer veriyor musun?
Fanlarıma, takipçilerime o kadar çok değer veriyorum ki arkadaşlar. Yaptığınız tüm yorumlar ve beğeniler benim için gerçekten çok önemli. Hatta tüm fanlarıma ne kadar değer verdiğimi merak ediyorsanız bence tüm fanlarım bu videonun altına yorum yapsın ve onlara ne kadar değer verdiğimi ben konuşmayayım, onlar konuşsun.
Bence bugünlük bu kadar soru yeterli arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız, soru ve cevap istiyorsanız videoların altına yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın. Ve kanalıma mutlaka abone olun arkadaşlar. Zengoca kalın. Görüşürüz.